Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz hafta sonu LGS sınavımız var. Sevgili öğrencilerim, bu video özellikle sizler için. Velilerimiz de seyredebilirler. Onlar da öğrencilerimize, yani çocuklarına destek olmak için birlikte seyrederseniz eğer hem sizi de etkileyen bazı çalışmalar görmüş olursunuz. Şimdi arkadaşlar, sınav esnasında ya da sınavdan önce şimdiden saran bir heyecanınız vardır büyük bir olasılıkla. Hatta kimimizin şimdiden başlamıştır. Böyle strese girince kalbimizin inanılmaz çarpması, ellerimizin titremesi, vücudumuzun titremesi, ondan sonra terlemeler vücudumuzdan. Beynimiz otomatikman diyor ki bize, bilinçaltımızda dahil olmak üzere bir stres var. Bir stres oluşmuş ve bu stresi nasıl düzeltebilirimin şeyine gireceğiz biz şimdi. Nasıl düzeltebiliriz? Nasıl bu stresten kurtulabiliriz? Ne oluyor bir de? Nefesimizi de kontrol edemiyoruz stresli anımızda ve biz genelde özellikle stresli olduğumuzda hem hızlı nefes alıp veriyoruz hem de kesik kesik alıp veriyoruz. Önemli olan ne burada biliyor musunuz? Daha sakin ve yavaş nefesler almak ki vücudumuzu normal seyrine geri döndürelim. Arkadaşlar en önemlisi stres anında, yani sınav kaygınızla, sınav stresinizle baş edebilmek için ilk kuralımız nefesinizi kontrol etmek olsun. Bu konuda özellikle bir çalışmamız var. 4-7-8 kuralı dediğimiz. 4 saniyede nefesimizi alıyoruz, 7 saniye nefesimizi tutuyoruz, 8 saniye bırakıyoruz arkadaşlar. Bu çok kolay bir egzersiz. Ben biraz oturduğum için şu anda belki yapmadım ama bunu yaptığınız zaman nefesinizi daha rahat kontrol etmiş olursunuz. Nefesinizi kontrol ederseniz de vücudunuz daha sakinleşir. Kalp ritminiz biraz daha yavaşlar çünkü hızlı hızlı atıyor. Sınav esnasında da nasıl yapacağım, ne olacak, Allah'ım sonrası neler olacak, annem babam ve her şeyi düşünüyorsunuz. Biliyorum, eminim bu evreleri biz de yaşadık. O yüzden de biraz daha sakinleşmenize sebep olacaktır nefes egzersizleri ve buna benzer nefes egzersizlerin bir sürü Google'da yazdığınızda çok fazla çeşitleri var. Ama ben sadece bunu size belirtmek istedim. Çünkü bir tane olsun, öz olsun, az olsun, az olsun, öz olsun. Çünkü zaten kafanız karışıyor. Zaten kendinizi kötü hissediyorsunuz. O yüzden de mümkün mertebe ne kadar daha yavaş ve sakin, pratik bilgiler elde ederseniz o derece sınav esnasında da kullanırsınız diye düşünüyorum. İkinci çalışmamız ise kelebek dediğimiz ve bunu da sınav esnasında yapabilirsiniz. Çünkü sınav esnasında böyle masaya direkt kolunuzu koyun. Kimseye çaktırmamış da olursunuz. Pıt, Pıt. Böyle direkt elinizi böyle de yapabilirsiniz. Masaya da koyabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden de direkt bu pıt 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 bilinçaltınız, beyniniz tamamen bu konuda rahatlayacaktır. Bu bilimsel bir çalışma bu arada ve seanslarda da yaptırılan bir çalışmadır arkadaşlar. Ve siz sınav esnasında bunu çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir diğer çalışmamız da yazın arkadaşlar. Yani odağınızı değiştirin. Nasıl değiştirin? Yazarak değiştirebilirsiniz. Mesela o esnada annem babam benim için maddi anlamda çok zorlandılar. Gelecek yıla mı kalacak? İşte yapamazsam yine benim için bir masrafa girecekler. İşte o arkadaşım kazandı da hala ben kazanamadım. Ben niye böyleyim? Niye bu kadar zeki değilim? Niye insanlar gibi değilim? Diğer taraftan niye böyle vesaire falan diye bir sürü kafanızdan sorular geçecektir. Bu noktada şunu düşünün. Hemen odağınızı değiştirin. Mesela odadasınız ve bunu düşünüyorsunuz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. O esnada lütfen hemen aklınıza şey gelsin. Odada 5 tane beyaz olan şeye odaklanın. Bulabilecek miyim işte 5 tane beyaz olan şey ya da 5 tane kırmızı ya da işte S harfiyle başlayan işte ülke ya da şehir düşüneyim ya da isim düşüneyim. Yani odağınızı değiştirin, başka bir şey düşünün. Yani hemen düşündüğünüz zaman hemen kafanız bir anda abonda ne olacaktır, ne oluyor falan olacaktır. Odağınızı değiştirmiş olacaksınız. Daha sonra zaten yine ders çalışıyorsanız eğer yine derse döneceksinizdir. Ama en azından o olumsuz düşüncelerden kurtulmuş olacaksınız. Bir diğer teknik de mesela bir gün önce yapabilirsiniz. Mesela cumartesi, pazar kendinizle hani sınav olacağı için şey olacaksınız ama hani bugünden başlayabilirsiniz bazı şeyleri yapmaya. Mesela çok negatif şeyler mi düşünüyorsunuz? Onu yazın, karşısına da onun tam tersi, zıttını, ya asla kazanamayacağım yerine kazandım bile mesela. Annem babam işte maddi anlamda zorlanacaklar, gelecek yıl yine mi hazırlanmak zorunda kalacağım, çok kötü hissediyorum kendimi yerine annem babam benimle gurur duyuyor. O yüzden de başardım diyebilirsiniz. Yani yazabilirsiniz. En azından yazın ki yazdığınız zaman biraz daha rahatlamış olun arkadaşlar. Bunlar çok etkili. Bakın çok basit şeyler söyledim ama bu birkaç gün yaptığınız an bile nasıl değiştiğinizi göreceksiniz. Nasıl bir farklılık yaratacağınızı göreceksiniz. Bir diğer son teknik de dik durun arkadaşlar. Dik durun ve gülümseyin. Gülmek çok etkili özellikle. Dik durmanız da beyne İyi bir şeylerin olduğunu söyler. Ama kambur durursanız beyin der ki bir sorun var. Çünkü kambur duruyorsunuz. O yüzden de dik durun ve gülümseyin. Yüz kaslarımız beynimizle orantılı olduğu için de güldüğünüz zaman beynimize iyi şeyler, iyi sinyaller veriyor. O esnada, sınav esnasında "Selin hocam nasıl gülelim" diyorsanız da oradan kalemi alın ağzınıza. Kalemi aldığınızda da kalem ne yapar? İster istemez gülme tepkisi verirsiniz mecburen. O yüzden de o kalemi koyun. Yine beynimiz gülüyor gibi sinyal alacağı için en azından modunuzu bir noktada iyi anlamda dönüştürecektir. Bu da çok etkili bir şeydir. Çünkü güldüğünüz zaman özellikle beynimizden yüzümüze sinirler farklı bir şekilde gelir ve olumlu sinyaller verdiğini görür. Gülmek o yüzden çok etkili arkadaşlar. Bakın bu da çok güzel bir tekniktir. Bunları yaptığınız zaman en azından o sınav stresinden bir noktada uzaklaşmış olursunuz ve bildiğiniz şeyleri daha kolay bir şekilde yapmaya başlarsınız. Lütfen yapın bunları. Çok basittir, çok kolaydır. Hayatımızda aslında her şey çok kolay ama zorlaştıran biziz biliyorsunuz. Sizin için de şunu söylemek istiyorum. Evet, bir başlangıç olabilir sınavlar. Evet, okul hayatımızı etkiliyor olabilir ama hayatımızda sadece sınavlar yok arkadaşlar. O yüzden de siz elinizden geleni yapın, gerisini Rabbime bırakın. Zaten her şey olacağına varacaktır diyorum ve size başarılar diliyorum. Son bir şey de velilerimize, lütfen velilerimiz, çocuklarımıza sahip çıkalım bu noktada. Evet, bazı şeylerden kısıyoruz. Hayatımızdaki belki de belli başlı şeylerden kısıp çocuklarımız için uğraşıyoruz. Evet, ama bunu asla başa kakmayın. Bunlar çok etkili. Çocuklarımız için çok etkili ve her daim lütfen onların yanında olduğunuzu belirtin. Her şey sınav değil ve bunu da çocuklarınıza yansıtın. En önemlisi sevginizi onlardan asla esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. Bu uyarımı da velilerimize yaptıktan sonra tekrardan öğrencilerimize başarılar diliyorum. Velilerimize de sakinlik ve daha olumlu düşünceleri onların da uygulamasını istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.